Bir iş yerinde çalışmadığı halde çalışıyormuş gibi gösterilip sigorta primi yatıranlar sahte işçiliğinde tanımını oluşturuyor. Bu kişilere karşı denetimler artarken sahte işçilikle bağlantılı olan iş yerlerine de ağır para cezaları veriliyor. Bu yılın ilk 6 aylık döneminde ilimizde 170'e yakın sahte işçilik olayı tespit edildi.
Tüm Türkiye genelinde yaşanan ama ilimizde de bunun az da olsa örnekleri yaşanan ve sıkıntılara neden olan hususları sık sık duyuruyoruz. Bunların başında sigortalı olarak işe başlatılan işçilerin deneme amaçlı başlatılması, çalıştırılması, SSK kapsamında sosyal güvenliklerinin giriş bildirgelerinin zamanında verilmemesi nedeniyle hem işverenlerimiz hem işçilerimiz mağdur olmakta. Bunların daha önce de belirttiğimiz gibi işçi işe başlamadan bir gün önce mutlaka işe giriş bildirgesinin verilmesi, elektronik ortamda veriliyor biliyorsunuz, verilmesi gerekiyor. Eğer işçi tatil gününe denk gelen bir zaman içerisinde işe başlatılmışsa ilk iş günü işe giriş bildirgesinin mutlaka verilmesi lazım. Bunun zamanında verilmemesi nedeniyle işverenlere idari para cezası uygulamak zorunda kalıyoruz. O da hem bizim çok istediğimiz bir işlem değil hem de işverenler bu konuda sıkıntı çekiyorlar. Birincisi o. İkincisi de gerçeği yansıtmayan işçiliklerin bildirimi. Yani biz bir tarafta kayıt dışı istihdamı önlemek için çalışanların illaki sigortalı olmaları gerektiğini, bunların kayıtlarının yapılması gerektiğini söylerken, bunun üzerinde tüm çalışmalarımızı yoğunlaştırırken aynı zamanda da çalışmadığı halde çalıştığı gösterilen işçiliklerin de takibini yapıyoruz. Yani biz illaki birileri sigortalı gösterilsin, bunlar kapsama girsin, kapsamdan yararlansın demiyoruz. Çalışan kişiler kapsama girilsin, çalışan kişilerin sigortası gösterilsin ve gerçek ödenen rakamlar üzerinden, gerçek ücretler üzerinden sigorta primleri gösterilsin istiyoruz. Son zamanlarda ulusal basında da açıklandığı üzere sahte işçiliklerde bol çokça rastlanılmakta. Bunun işte birden çok uygulama alanı var. Mesela herhangi bir iş yeri kuruluyor, şirket şeklinde oluşturuluyor, tüzel kişilik oluşturuluyor fakat fiili çalışmaya başlamıyor. Bu şirket üzerinde çalıştığı gösterilmek suretiyle 10 kişiden fazla işçi gösterilmişse teşvikten yararlanılarak hem gösterdikleri işçilerden primlerini tahsil etmek suretiyle gelir elde ediyorlar. Hem de bu işçilikleri, prim borçlarını kurumumuza ödememek suretiyle de kurumu zarara sokuyorlar.
İnşaatlarda biliyorsunuz metrekaresi üzerinden asgari işçilik bildirilmek zorunda. Dolayısıyla inşaatlar yapıldığında gerçekten çalışan işçileri sigortalı göstermiyorlar. Yani bu genel değil ama nispeten oluyor. Başka birilerini sigortalı göstermek suretiyle mesela işte emekliliğine SSK'dan 506 sayılı kanun kapsamında emekli olmak isteyenler ya da başka menfaati olanların gerçekten çalışmadıkları halde inşaatlardaki asgari işçilik üzerinde işçi olarak çalıştığı gösterilerek hem gerçekten çalıştırılan insanların sigortasını yapmamak suretiyle kul hakkına giriyor, hem de hakkı olmadığı halde başkalarına imkan sağlamak suretiyle kurumumuz zarara uğratılıyor. Bu kendi mevzuatımız açısından yanlış olduğu gibi Türk Ceza Kanunu açısından da suç teşkil ediyor. Gerçeğe aykırı beyanda bulunmak, gerçek çalışmaya dayanmadan işçilik bildiriminde bulunmak, menfaat sağlamak amacıyla, kişisel menfaat sağlamak amacıyla teşekkül oluşturmak gibi durumlarda bunların tümünü biz ayrıca Cumhuriyet Savcılığında suç duyurusunda bulunmak suretiyle cezalandırılmaları yönünde teklifte bulunuyoruz. O nedenle özellikle vatandaşlarımızı bir daha uyarma, ikaz etme ihtiyacı duyduk. Kendileri gerçek çalışmalar neyse onun üzerinden sigortalı olmaları gerektiğini uyarıyoruz.